Arkadaşlar iyi akşamlar. Ee, yani kaç gündür uğraştığımızı bilmiyorum ama çok zahmetli bir iş oldu bizim için. Şu an en son kontrollerimizi yapıyoruz. Pleco akvaryumlarımız gayet başarılı bir şekilde çalışıyor. Hoşumuza gitmeyen bir iki asansör sistemiyle ilgili sıkıntılar var gibi gözüküyor. Onlar ufak tefek şeyler çözülecek. Ama ben size şu tarafı göstereceğim. Evet. Yani burası bir çöp dağıydı arkadaşlar. Ee, şu an biraz toparlanmış hale. Bunu bir akşamda ancak hallettik. Görmüş olduğunuz akvaryum iki metre kırk santim arkadaşlar. iki metre kırk santimlik akvaryuma Tropheus türlerinden koymayı planlıyoruz. Damızlıklarımızı kendimiz yetiştirmek için bu kadar büyük bir akvaryum yaptık. Damızlık altı balık almak ya da direkt damızlık balık almak hoşuma gitmedi. F sıfır, işte F bir falan onlara çok inanmıyorum. Yavru balıktan kendi damızlıklarımı kendim yetiştireceğim arkadaşlar. Aklımızda olan üç tür var. Kiriza Gold, Duboisi Masva ve sürpriz bir tür. Alacağımız üç türde F bir yavruları olacak bu arada. Onu da söyleyeyim. Pleco akvaryumlarına gelirsek eğer altı tane pleco akvaryum görüyorsunuz arkadaşlar. Bu akvaryumlara yurt dışından balık getirtiyoruz. Bir hafta içinde balıklarımız gelecek. Ee, yaşamış olduğumuz Covid sıkıntısı nedeniyle ithalat yapmak o kadar zor. İnanamazsınız. Çok zor şartlar altında dört tür pleko getirteceğiz. Elimizde de bir iki tür işte tül kuyruklu vatozlar var. Böyle bir değerlendirme yapacağız arkadaşlar. Bundan sonraki videomuz akvaryuma balıkların girmesiyle alakalı olacak. Önce kendi elimizde olan balıkları koyacağız. Cumartesi gecesi itibariyle ithalattaki pleko türlerimiz gelirse inşallah bir sıkıntı çıkmazsa pleko türlerimizle beraber buluşacaksınız arkadaşlar. Görüşmek üzere, iyi akşamlar.